Bunu da takalım. Tamam. İşte ikiniz de hazırsınız. Vaf vaf. <laughs> Neye mi hazırsınız Defne? Doktor gelecek. Ela ile bugün senin kontrolün var. İşitme testi yapılacakmış. Ayşe söyledi. Vaf. Evet. Giydirdin mi bebeğini Lilicim? Evet. Doktor da yoldaymış, geliyormuş. Vaf vaf. <laughs> Doktor gelene kadar biraz oyun oynayalım. Ah, geldi galiba. Loli'cim kapıya bakar mısın? Vaf! Hemen gidiyorum.
Merhaba.
Merhaba doktor hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, fazla vakit kaybetmeden hemen muayenelere başlayalım. İlk önce kim muayene olacak? Sen mi? <laughs>
Nasıl isterseniz Defne ile başlayabiliriz. Evet.
Harika. O zaman hemen kalp ritim ve ciğer seslerini dinleyelim.
Biz yakın zamanda bu kontrollerini yaptırdık. İşitme ve görme testi yapacaktınız sadece.
Fazla kontrolün zararı olmaz. Yeniden bakalım.
Tabii ki.
Evet, tut bakalım stetoskopun ucunu. Kalbimize dayayalım. Güzel. Ritimler harika. <laughs> Süper. Şimdi de sırtımızı dinleyeceğiz. Arkamızı döndürelim. Hı hı. Hı hı. Muhteşem.
<laughs> Benim bebeğime de bakabilirsiniz.
Tamam. Sıra seninkinde. Hı hı. Arkasını da döndürelim.
Tabii ki. Hop, gel bebeğim.
<laughs> Sizinki de pek bir hevesli doktor olmaya. Doktor mu olacak ne?
<laughs>
Hı hı. Harika. Evet. Değerler çok normal.
Harika.
Şimdi sıra duyma testinde.
Tamam. Benden istediğiniz bir şey var mı?
Hazır olan bebeğe şu kablosuz kulaklığı takın lütfen.
Tabii. Hı, Defne'ye takayım. Gel bakalım.
Evet. Şimdi her iki kulağa da farklı farklı frekanslar vereceğim. Bebeğin o yöndeki kulağına verdiği tepkileri ölçeceğiz. Evet. Evet. Bu bebeğin kulakları çok keskin. Tıpkı bir radar gibi.
Teşekkürler. Harika.
Aferin sana. Şimdi sırada diğer bebeğe takalım.
Evet.
Onun için de ayarlamaları yapalım.
<laughs>
Evet. İki bebeğin de tepkileri gayet güzel ve yerinde, sağlıklı. Şimdi sırada görme ve dikkat testi var.
Tamam. Raf. Peki o test nasıl yapılıyor?
Çok basit. Ama bana öncelikle yeşil bir alan lazım. Bu kırmızı arabayı üzerinde yürüteceğiz ve çocukların tepkisine bakacağız.
Raf, raf. Burayı kullanabilirsiniz. Peki bir şey sorabilir miyim doktor hanım? Neden yeşil?
Çünkü bebekler belli bir aydan sonra artık renkleri ayırt edebilirler. Ama renk körü olanlar yeşil ve kırmızıyı ayırt edemezler. Şimdi bu arabayı burada süreceğim. Bakalım bebek arabayı takip edecek mi? Harika. Direkt arabaya yöneldi. Mükemmel.
Aferin Defne. Hadi. Şimdi Ela aynı şekilde teste tabi olacak. Gel bakalım.
Mükemmel. Gel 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 gel. Aferin sana. <laughs> Her iki bebek de arabayı sevdiğine göre size hediyem olsun.
Aa, teşekkür ederiz. Bakın size doktor hanım araba hediye etti. Al bakalım.
Ben artık gidiyorum. Önümüzdeki ay diğer kontrollerde görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz doktor hanım. Ayağınıza sağlık. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.